Sayın arkadaşlar, bu bir kurban kumbaramız. Bu sene böyle yapalım dedik. Yaklaşık 5 aydır sadece bozukluklarımızı attık. Yaklaşık ağırlığı da bir 4 kilogram civarında var tahmini. Şimdi bu kumbarayı kesip içinden paralarımızı alacağız. Kesmek için önce şöyle bir şey uygulamayı düşündüm. Bıçakla deneyeceğim. Evet, kırılmak üzere. Yaklaşık bununla ilgili bir tahminlerinizi alalım. Benim tahminim yaklaşık 500 civarı.
Açılmıyor ki.
Esra, senin tahminini alayım.
500.
Evet. Bak, gel bakalım Esra. Buradan altından kırdık. Yaklaşık şöyle yapalım, elimizi kesmesin. İçini çıkardık. Şimdi paralarımızı dökeceğiz. Şimdi kumbaramızı açtık. Kumbaramızın içinde bu şekilde. Şimdi paralarımızı dökeceğiz. Bakıyoruz. Kumbaramızın içi temiz. Herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar. Birikimimiz bunlar.
Geçti.
Birazdan sayıp tekrar bildireceğiz.
Geçti.